Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kemer patlıcanın küçükleri. Bu kemer patlıcandan dolma yapacağım ben. Ama tabi bunu ilk yapıyorum böyle kemerden. Tadı nasıl bilmiyorum. Deneyeceğim, göreceğiz. Az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcanları buraya koydum suya böyle. Çünkü niye? Ee, kararmasın diye. İçine de biraz tuz atacağım. Şöyle. Anlatabildim mi? Evet. Ben bu anlatabildim mi kelimesine sakın takılmayın. Devamlı söylüyorum size. Benim bir ağız alışkanlığım. Anladın mı? Bak gene hiç. Anında görüntü söylüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolmamızı oymaya devam ediyoruz. Hani ben bu suyla tuzu göstermemiştim size. Onun için yeniden bir daha gösteriyorum arkadaşlarım. Dolma çok güzel bir şey. Hani nedir biliyor musunuz? Çeşit bir yemek oluyor. Bu hafta mesela patlıcan yemeği iki sefer yapıldı. İkisinde de ayrı ayrı yemek, ayrı ayrı bir lezzet. Anlatabildim mi? Bu çok güzel bir şey yani. Bir yemekten, bir malzemeden birçok yemek çıkarmak arkadaşlar. Bakın kütür kütür yaptığı zaman bilin ki içinde boşluk şeyler var, takılan yerler. Onları aldım mı ondan sonra böyle bakın. Gördünüz mü? Şu vaziyette oldu mu bu patlıcanı aynen koyarsınız suyun içine arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemeyi hazırladım. Şimdi domateslerimi çok ince ince kıyacağım. Önemli olan bunu ince kıymak. Anlatabildim mi? Şimdi şuradan bir ben bıçağımı alayım. Şunu güzelce bir duydunuz zilin sesini. Evet. Şu vaziyet ince ince doğruyorum arkadaşlarım. Domatesin kabuğunu mümkün mertebe ben soymuyorum. Çünkü domatesin kabuğundaki olan vitaminleri kaybetmiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam mı? Bazıları güzel, bazıları da fazla sert oluyor domates. O zaman bir şeyler yapmak gerekir. Anlatabildim mi? Evet, şimdi bu bizim Şu vaziyet kıydığım zaman biraz takırtı yapıyorum, kusura bakmayın. Evet, gördüğünüz gibi. Hani domates demeye bin şahit lazım da o şahitleri bulamıyorum ben şimdi. İşte yok, kayboldu şahitler. Domates bu mevsimde ne güzel domates olması lazım. Tamam, yazın sonu, kışın başlangıcı ama sonbaharda bu domatesler artık genleriyle oynandı. Domatesler artık domateslikten çıktı. Tamam mı? Başka başka bir şeye benzedi. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi domateslerimi doğradım. Şimdi şu görmüş olduğunuz şeyin içinde bak hafiften birkaç çekirdek var. Onlara özellikle attım buraya. Tamam mı? Ve bunu da buraya döküyorum. Malzemeyi. Evet arkadaşlarım. Şimdi elimdeki malzemeyi kenara kaldırıyorum. Şuraya görmüş olduğunuz gibi pirincimi döküyorum. Tahminen e, her patlıcanın içine bir avuç olarak sayıyorum. Kaç patlıcan varsa ona göre. Ve şimdi bunları da tamamladıktan sonra arkadaşlarım buradan ben patlıcanımı süzüyorum. Tamam mı? Aha. Alıyorum böyle buraya geri. Bunlar burada duracak. Yani bunları siz görmüyorsunuz da ben ona hazırlığımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya şöyle gördüğünüz gibi bir kaşık salça. Hadi düş ya. Tamam, düşmesin. Burada dursun bu. Salça. Geliyorum arkadaşlar. Ondan sonra bunun içine soğan koyulduğu zaman lezzetli oluyor ama şimdi de <coughs> soğan yemeyenler var. Bunun için arkadaşlarım soğan koymuyoruz. Soğanın yerine kıyma koyuyoruz. Şu kadar kıyma yeter mi dersiniz? Zaman gelecek bu olacak. Şu kadar kıymayla yemek yapacağız arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bu da yağlı kıymamız. Evet arkadaşlar. Şu çöpümüzü kaldıralım. <clears throat> Burada biberleri, acı biber ya. Bu acı biber çok fazla efendime söyleyeyim boğazımı yaktı arkadaşlar. Size söyleyeyim yani. Haberiniz olsun. Haydi be.
Evet, şimdi buraya bir miktar yağ koyuyorum arkadaşlar. Şu kadar yeter. Şimdi yağımı o küçük şişeye dolduracaktım da zaman bulamadım. Anlatabildim mi? <clears throat> Şimdi eksik malzemesi var. <coughs> Öksürüyorum, kusura bakmayın. Öyle bir acı ki anlatamam size. Görmüş olduğunuz limon sıkıyorum arkadaşlar. Evet. Bu limonu böyle sıkarsanız güzel olur. Çünkü çekirdeği elinizde kalır arkadaşlar. Diyeceksin ki limon sıkacağında niye yapmayın? Arkadaş eskiden limon sıkacağım vardı ya. Boş verin ya. O kadar kibar işi boş verin. Hani burada diyor ya adam el lezzeti. Bu el lezzeti gerçekten önemli. Evet, şimdi ben bunu böyle bu kadar yarım tane koydum. Tamam mı arkadaşlar? Sonradan bir daha bunun ekşisine bakacağım. Tuzuna bakacağım. Ondan sonra karıştıracağım. Şimdi tuzu da ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi bakın şu kadar tuz atacağım. Ondan sonra bakacağız tuzuna. Evet arkadaşlarım. Domates altta. Bu ne kadar acı olacak onu da siz tahmin edin. Ya düş arkadaşım ya. Evet. Şurada dursun. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Bunu böyle yapmazsam bu düzeni tutmayacak arkadaşlar. En iyisi el lezzetini buradan vermem lazım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle yoğuracağım. Ondan sonra güzelce ne dolduracağım. Anlatabildim mi? Bunu az sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık şimdi. Şöyle karıştırıp karıştırıp dolduracağız. Önce biberleri dolduruyorum. Şöyle. Tamam mı arkadaşlarım? Evet. Şöyle bakacağız. Tamam. Buradan da bir tane alacağız. Şunlardan. Tamam mı? Bunun üstüne kapak yapacağız.
Çünkü kapak yapmazsak olmaz arkadaşlar. Bir tane de dolma doldurayım. Ondan sonra fazla bir uzun zamanınızı almamak için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle devamlı karıştıracaksınız. Çünkü pirinçten şeyler aşağı düşer, yağlar ve lezzet. Tamam arkadaşlar, bakın. Şu kadar oldu mu bu yeter. Ha, milimetrik. Bu kadar boşluk bırakacaksınız ki pirincin şişmesi için. Anlatabildim mi? Evet, çok güzel. Bunu da buraya koyduk. Ondan sonra az sonra görüşmek üzere arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi üstüne koydum bu tabağı. Kağıdı koydum, tabağa koydum. Şimdi güzelce ne pişecek bu arkadaşlar. Ondan sonra az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzememiz güzelce kaynadı. Pişip pişmediğini bilmediğim için şuradan maşa alacağım. Efendime söyleyeyim. Maşayla birlikte şu tabağı alacağım. Şöyle. Aha. Şuraya koyacağım. Arkasından kağıdımızı alıyoruz. Evet, şu vaziyette. Kağıdımızı atıyoruz çöp tenekesine arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya görmüş olduğunuz burada, tamam mı? Bir tane limon var. İçinde üç dört diş sarımsak var. Güzelce ne dövdüm bunu, karıştırdım. Şimdi buraya nane koyacağım. Nane koyacağım buraya arkadaşlar. Nane. Nane. Evet, naneyi tabi bulabilirsem. Nane kayboldu. Evet arkadaşlar. Ben nanemi bulayım da ondan sonra. Evet arkadaşlar, kendim kuruttuğum nane bunlar. Ben gidip de oradan buradan almıyorum. Tamam mı? Bu seferlik bu kadar yeter. Hepsini atayım. Yeniden nane yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdilik bunu böyle yaptık mı? Ondan sonra ne yapıyoruz? Şunu şöyle alıyoruz. Buralara böyle serpiştiriyoruz arkadaşlar. Bu şimdi az sonra çok şahane bir koku çıkacak buradan. Anlatabildim mi arkadaşlar?